Kıymetli dinleyiciler, Allah'ın kelamı Kur'an'dan derlediğim Ayetlerle İnsan ve İman Karakterleri video serimiz devam etmektedir. Umarım gayretimiz başta nefsim olmak üzere bütün insanlığı hidayet yoluna sevk eder. Gayret bizden, inayet Allah'tandır. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. اَلَّذ۪ينَ يَخْشَوْنَ رَبَّهُمْ بِالْغَيْبِ وَهُمْ مِنَ السَّاعَةِ مُشْفِقُونَ. Takva sahipleri o kimselerdir ki, yalnızken de Rablerinden korkarlar. Onlar, kıyametten de korkan kimselerdir. Ayette mümin karakterleriyle ilgili anlatılan özellikler. O müminler ki, yalnızken bile Allah'a karşı günah işlemekten korkarlar. Kimsenin olmadığı bir ortamda Allah'ın kendilerini gördüğü bilinci ile yaşarlar. Ahirette utanılacak bir amelle karşılaşmaktan çok korkarlar. Bismillahirrahmanirrahim. اَلَّذ۪ينَ اِذَا ذُكِرَ اللّٰهُ وَجِلَتْ قُلُوبُهُمْ وَالصَّابِرِينَ عَلَى مَا أَصَابَهُمْ وَالْمُقِيمِي الصَّلَاةِ وَمِمَّا رَزَقْنَاهُمْ يُنْفِقُونَ. Onlar, o müminler ki Allah anıldığı zaman kalpleri titrer ve onlar başlarına gelen musibetlere sabredenler ve namazı hakkıyla eda edenlerdir. Hem onlar kendilerini rızıklandırdığımız şeylerden Allah yolunda sarf ederler. Ayette mümin karakterleriyle ilgili anlatılan özellikler. O müminler ki Allah'ın azameti, haşmeti ve rububiyeti anıldığı zaman Allah'a olan korku ve tazimlerinden dolayı kalpleri tir tir titrer. Başlarına musibet adına ne gelirse gelsin, bunu Allah'tan gelen imtihan sebebi sayarak sabrederler. Namazı huşu ile vaktinde ve ihlasla kılmaya çalışırlar. Allah'ın kendilerine nasip ettiği maddi manevi rızık ve nimetlerden Allah yolunda sarf ederler. Bismillahirrahmanirrahim. İnnellezîne hum min haşyeti rabbihim müşfikûn.
وَالَّذ۪ينَ هُمْ بِآيَاتِ رَبِّهِمْ يُؤْمِنُونَ وَالَّذ۪ينَ هُمْ بِرَبِّهِمْ لَا يُشْرِكُونَ وَالَّذ۪ينَ يُؤْتُونَ مَا آتَوْا وَقُلُوبُهُمْ وَجِلَةٌ أَنَّهُمْ إِلَى رَبِّهِمْ رَاجِعُونَ أُولَٰئِكَ يُسَارِعُونَ فِي الْخَيْرَاتِ وَهُمْ لَهَا سَابِقُونَ. Şüphesiz bir de hayırda gayret gösteren o kimseler de var ki, onlar Rablerinin azabından korkarak titreyenlerdir. Hem o kimseler ki, onlar Rablerinin ayetlerine iman ederler. Yine o kimseler ki, onlar Rablerine ortak koşmazlar. Ve yine o kimseler ki, şüphesiz onlar Rablerine dönecek kimseler olduklarını bildikleri için, verdikleri şeyleri kalpleri ürpererek verirler. İşte bunlar, hayırlı işlerde koşuşurlar ve onlar bunlarda o hizmetlerde sabikun, önde gidenlerdir. Ayette mümin karakterleriyle ilgili anlatılan özellikler. O müminler ki, hayırlı işlerde gayret gösterirler. Allah'ın azabından dehşete kapılır, korkarak titrerler. Allah'tan ne gelmişse hepsine iman ederler. Hiçbir varlığı Allah'a denk tutmaz, ortak koşmazlar. Rablerine döndürülecek olduklarını bilir, ona göre hareket ederler. Hayırlı işlerde birbiriyle yarışırlar. Allah için yapılan hizmetlerde en önde olmak isterler. Sadakallahul azim. Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ey Razıkımız, Halıkımız, Mevlamız! Ey kullarını görüp gözeten, koruyup kollayan Mevlamız! İçimizi sana karşı haşyet duygusuyla doldur. İffetimizi, izzetimizi yücelt. Bize kamil iman nasip eyle. Bizi rızan istikametinden ayırma. Kalplerimizi ve ayaklarımızı senin İslam dininin yolunda sabit kadem eyle.
Son nefesimizde imanla huzuruna gelmeyi, cennetinle, cemalullahınla şerefyab olmayı bizlere ve bütün mümin kardeşlerimize nasip eyle. Nefislerimizi ve nesillerimizi Kur'an ahlakıyla ahlaklandır. Efendimiz'e layık ümmet olmayı, sana layık kul olmayı bizlere nasip eyle. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.